Arkadaşlar, şimdi size çok önemli bir şey yap diyeceğim. Bakın, eğer şimdi şu e, en üstte Petito var ya, Petito, e, onu arkadaşlığa eklemezseniz, bir de e, kanalıma abone olup like atmazsanız, bu iğrenç sesler gece yatağınızın altından gelecek. Sonra böyle yatağınızın altından dumanlar çıkacak. Böyle mahalleden çıktı çıktı gelecekler deliler. Sonra yatağınızın altına, hatta kafanıza kafanıza camdan atacaklar. Ay bu kim ya? Ee, sonra gelecekler. Ee, böyle bir kılıçla size böyle çıkartacaklar, vuracaklar. Sonrasında böyle oltayı alıp kafanıza atacaklar. Sonra bir el bir asayla e, sizi böyle dövecekler. Asayla böyle şak şak. Şöyle arkada yaptığım gibi. Böyle bakın. Eğer kanalıma abone olup like atı, atmayı, beni arkadaşlarınıza eklemezseniz bunların hepsi oluyor. Takipçime oldu. E, altına yaptı gece. Anladınız mı? Anladınız mı beni? Anladınız mı? Anladınız mı ben beni?